Hint Deniz Seferleri. E, Hint Deniz Seferleri öncesi meydana gelen gelişmeler var arkadaşlar. Onlara bir bakalım. Ee, Osmanlı Portekizlilerle mücadele etmek için bin beş yüz yirmi beşte e, Mısır'da bulunan e, topraklar içerisinde arkadaşlar Süveyş'te Mısır Kaptanlığı'nı oluşturuyor. Haritamız üzerinde şu bölgede. E, buradaki amacımız e, Kızıldeniz'i kontrol altına tutmak. Çünkü Portekiz e, hakimiyetinin bu bölgede son vermek istiyor Osmanlı Devleti. Ve özellikle e, bu bölgede yapılacak e, seferlerde, akınlarda Selman Reis'in e, hazırlamış olduğu rapor etkili olmuştur değerli arkadaşlar. Aynı zamanda e, Selman Reis liderliğinde Yemen'de birlik e, gönderiliyor. E, Basra Körfezi'ne tamamen hakim olmak için Basra'da tersane kuruluyor değerli arkadaşlar. Ve e, burada e, Hürmüz Boğazı'nın e, giriş ve çıkışları kontrol altında tutuluyor. E, Selman Reis bölgeye gönderilince e, Kanuni Sultan Süleyman e, komutanımızdan, e, Kaptanı Derya'dan e, rapor istiyor. Bu rapor doğrultusunda e, Portekizlilerin baharat yoluna hakim olduğu ve e, buraya düzenlenecek bir sefer neticesinde baharat yolunun tekrar bir de kontrol altına alınıp Portekizlilerin bölgeden uzaklaştırılacağı e, şeklinde bir rapor hazırlıyor. Hint deniz seferlerinin nedenlerine bir bakalım. Portekiz'in Ümit Burnu üzerindeki Hindistan'a ulaşması sonrasında ticaret yolları güzergahının değişmesi hatırlayacaksınız. Baharat yolu üzerinden e, Avrupalı devletler ürünlerini Osmanlı'dan alıyorlardı. Bu da tabii ki Osmanlı Devleti'ne gümrük girdisi sağlıyordu. Avrupalı devletler için ise bu ekonomik olarak sıkıntıya neden oluyordu. E, coğrafi keşifler neticesinde e, hatırlayacaksınızdır. Ümit Burnu'nun bulunması sonrasında e, ticaret yolu e, değişecektir ve Akdeniz limanları önemini e, kısmen de olsa kaybedip Atlas Okyanusu kıyılarındaki limanlar önem kazanacak ve Hint e, deniz ticaret yolu e, keşfedilecektir. Coğrafi keşifler sonrasında Osmanlı, Kızıldeniz, Basra Körfezi ve Hint Okyanusu'nun bölgesinde Portekizlilere hakimiyet mücadelesine girmesi. E, biliyorsunuz coğrafi keşifler neticesinde Portekizliler bu Hint Okyanusu'nun bölgesine hakim olmuşlardı ve ucuz bir şekilde Osmanlı Devleti'ne herhangi bir gümrük vergisi vermeden e, ürünlerini Avrupa'ya taşıyorlardı. Ve doğal olarak Osmanlı Devleti de bunu ortadan kaldırmak için Portekizlilerle bölgede mücadeleye girecek. Akdeniz ticaretini tekrar canlandırmak istiyor Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti yine etki alanını, yani egemenlik alanını bölgede genişletmek istiyor. Portekizlileri Hint Okyanusu'ndan uzaklaştırmak istiyor. E, mukaddes yer, e, yerleri e, hac vazifesini yapmak isteyen o bölgedeki e, Müslümanlar var değerli arkadaşlar. Açe Sultanlar var. Osmanlı Devleti'nden bunlar yardım istiyor. E, ve e, Portekiz tehdidinin ortadan kaldırılmasını istiyorlar. Ee, yine Hindistan'da Cücerat, İslam Cücerat hükümdarlığı, yine Sumatra'daki İslam e, Açe Sultanlığı e, Osmanlı Devleti'nden yardım istiyor. Osmanlı Devleti'nden bunların yardım istemesinin sebebi ise Osmanlı Devleti'nin e, Yavuz Sultan Selim döneminde ele geçirilen hilafet makamını e, liderliğini e, bulundurmaları. Osmanlı o dönemde dünyanın, İslam dünyasının lideridir. Bu yüzden halifeden yardım istiyorlar. Osmanlı'nın Hint seferlerindeki stratejisi ise şudur değerli arkadaşlar. Osmanlı Devleti bölgede Kuzey Afrika'ya e, hakim olmak istiyor. E, egemenliğini genişletmek istiyor. Afrika'nın içlerine, e, Kızıldeniz'e ve Hint Okyanusu'ndaki egemenliklerini genişletmek istiyor değerli arkadaşlar. Hint seferi öncesi meydana gelen gelişmeler var. Ee, Kuzey Afrika'da İspanyol kolonilerine e, son veriliyor, hatırlayacaksınızdır. Afrika içlerine akınlar düzenleniyor egemenlik alanını genişletmek için. Hint Okyanusu'ndaki stratejik bölgelere seferler düzenleniyor değerli arkadaşlar. Seferle ilgili gelişmelere bir bakalım. Ee, Kanuni Sultan Süleyman değerli arkadaşlar Hindistan'a dört sefer düzenliyor. Ee, bu seferlerde görevlendirilen komutanlarımız e, dört tanedir. Hadım Süleyman Paşa, Piri Reis, Murat Reis, Seyit Ali Reis'tir. Bunlar kronolojik sıralamaya uygundur. Ee, bunları da aklımızda kalması için şifre olarak e, baş harflerinden hepimiz Hint deniz seferlerine çıkıyoruz şeklinde bir şifre e, oluşturduk. E, bölgede e, mücadele eden komutanları bu şekilde e, aklınızda tutabilirsiniz. Özellikle biliyorsunuz Piri Reis Kanuni Sultan Süleyman tarafından e, görev ihmali olduğu düşüncesiyle e, İstanbul'da öldürülmüştür arkadaşlar. Bu seferlerde Osmanlı Devleti Kızıldeniz ve Basra Körfezi e, ile birlikte Hint Okyanusu'nda Portekizlilerle mücadele etmiştir değerli arkadaşlar.
E, seferin sonuçlarına birlikte bir bakalım. E, Portekizliler bölgeden tamamen, tamamen uzaklaştırılamamıştır. E, Portekizliler ekonomik olarak sadece e, zarar görmüştür. E, çünkü okyanuslara dayanıklı gemiler yapmaları arkadaşlar e, Portekizlilerin Osmanlı Devleti'ne e, gemiler konusunda üstünlük sağlamıştır. E, bu sefer e, kadim ticaret yollarını kısmen de olsa önemini korumaya devam ettirmiştir. Yani baharat yolunun e, önemi kısmen de olsa e, devam ediyor bu sefer bile. Osmanlı e, Kızıldeniz ve Basra Körfezi üzerindeki hakimiyetini artırıyor. Özellikle Kızıldeniz'i e, Türk Gölü haline getiriyor. Hatırlayacaksınız, Marmara İstanbul'un fethiyle e, Türk Gölü haline gelmişti. Karadeniz e, Kırım'ın fethiyle Türk Gölü haline gelmişti. Akdeniz e, bin beş yüz otuz beş yılında Preveze Deniz Savaşı ile Türk Gölü haline geliyor Kanuni Sultan Süleyman döneminde. Ve Kızıldeniz'i yine Kanuni döneminde değerli arkadaşlar Hint Deniz Seferleriyle Türk Gölü haline getiriliyor. E, bu sefer sonrasında e, Eritre, Habeşistan, Yemen, Aden bölgeleri fethedilmiştir. Ve bir müddet sonra Yemen Beylerbeyliği bölgede kurulacak. E, Hint Deniz Seferlerinin başarısızlıkla sonuçlanmasının nedenleri ise nelerdir? Ee, Osmanlı Devleti'nin okyanuslara dayanıklı gemiler yapamaması arkadaşlar. Burada Osmanlı Devleti'nin okyanuslarda başarısız olmasına neden olacaktır. Bölgenin tam olarak tanınmaması, çünkü bu bölgeyi biz Kanuni Sultan Süleyman döneminde ele geçiriyoruz ve hemen bölgeyle ilgili keşifler yapılamıyor ve yapılamadığından dolayı bölgeyi tanıyamıyoruz ve bölgede sıkıntılar yaşıyor Osmanlı. E, ve maalesef bölgede e, bizden yardım isteyen İslam devletlerinin e, Osmanlı Devleti'ne yardım etmemesi de Osmanlı Devleti'nin bölgede başarısızlıkla, e, seferinin başarısızlıkla sonuçlanmasına neden oluyor arkadaşlar. Akdeniz'de e, güçler değişiyor. E, Akdeniz'deki genel duruma bir bakalım. Biliyorsunuz coğrafi keşiflere kadar Avrupalı devletler e, ticari faaliyetlerini Osmanlı Devleti üzerinden e, tedarik etmeye çalışıyorlardı. Ve bir müddet sonra e, coğrafi keşiflerle biliyorsunuz Ümit Burnu bulunuyor ve e, ticaret yollarının güzergahları değişiyor. Akdeniz e, ticareti ikinci plana e, düşüyor. Bununla beraber Akdeniz ticareti kısmen de olsun olumsuz etkilense de kıymetli arkadaşlar eski önemini korumaya devam ediyor. Ve bin beş yüz yetmiş bir yılında İnebahtı'da biliyorsunuz Osmanlı Devleti e, Venediklilere yeniliyor. Venediklilere yenilince e, Avrupa'daki İspanya ve Papalık'la birlikte Osmanlı Devleti'ni Akdeniz bölgesinde tehdit etmeye başlıyorlar.
Osmanlı'nın Akdeniz'de tek güç olmasının nedenleri ise değerli arkadaşlar, Osmanlı ile e, biliyorsunuz Avrupa devletleri, yani Kutsal Roma Germen İmparatorluğu'nun içerisine katılmak istemeyen İngiltere ve Hollanda e, Osmanlı Devleti ile ittifak yaparak Atlantik kıyılarında İspanya ile mücadele ediyor değerli arkadaşlar. Tabii ki e, İspanya'nın bu devletlerle, yani İngiltere ve Hollanda ile mücadele etmesi e, Akdeniz'de Osmanlı, Osmanlı için bir tehdit oluşturmuyor. E, on altıncı yüzyıl sonlarında Fransa'da mezhep savaşları yaşanıyor. İspanya'nın Hollanda ve Portekiz ile mücadele etmesi de Osmanlı'nın Akdeniz'e özellikle Kanuni dönemine kadar kıymetli arkadaşlar, hatta Kanuni'den sonra da tek güç olmasına neden olan gelişmelerdir. İngiltere'nin Osmanlı'ya yakınlaşmasının nedenlerine bir bakalım. Protestan olan İngilizlerin Katolik İspanya'ya rakip olması, Osmanlı Devleti ve İspanya arasındaki mücadeleden faydalanmak istemesi. Hatırlayacaksınız, e, İngiltere e, kralı, kraliçesi o dönemde e, Osmanlı Devleti'nden e, İspanya'nın kendi üzerine yapacağı seferi engellemek için yardım isteğinde bulunmuştu. Avrupa'da Protestanlık mezhebine sıcak bakılması, bunlar e, İngiltere'yi Osmanlı Devleti'ne yakınlaştırmıştır. Osmanlı'nın İngiltere ve Hollanda ile ittifak yapması nedenine bir bakalım. Osmanlı'nın ekonomik avantaj arayışı içerisinde olması, Avrupa'da Habsburglara karşı müttefik arayışı içerisinde olması. Yani Osmanlı Devleti burada hem ekonomik hem de e, siyasi yönden ittifak arayışı içerisine girmiştir. Aynı zamanda şunu da diyebiliriz. Hristiyan birliğini parçala, parçalamak istemesi de Osmanlı Devleti'nin e, İngiltere ve Hollanda'ya yakınlaşmasına neden olmuştur. Gelişmelere bakacak olursak üçüncü Murat döneminde İngiltere'ye, birinci Ahmet döneminde ise arkadaşlar Hollanda'ya e, kapitülasyonlar verilmiştir. Osmanlı Devleti İngiltere ve Hollandalılara kapitülasyon vererek de e, Akdeniz'de İspanya'ya karşı ittifak içerisine girmiştir arkadaşlar. Sonuç olarak on altıncı yüzyılın sonlarında İngiltere ve İspanya'nın denizlerdeki üstünlüğüne son verilmiştir. Daha sonra İngiltere ve Hollanda İspanyol Portekiz İmparatorluğu'nu çökerterek Akdeniz'e hakim olmuştur. İngilizlerin bu üstünlüğü sağlamasında Briton gemilerinin önemli bir etkisi vardır değerli arkadaşlar. on altıncı yüzyılın sonunda Akdeniz'de Kuzey Afrikalı devletler olan İngiltere ve Hollanda hakim olacak kıymetli arkadaşlar.